Esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine böyle bir soru üzerine bir video çekeyim dedim. Biraz kısa olacak arkadaşlar. Çünkü fazla vaktim yok. Dersim var. Lisede biliyorsunuz. O yüzden bir soruyu cevaplayacağım. Hocam demiş bir arkadaşımız. Fatih Sultan Mehmet'in annesinin kökeni hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Benim biliyorsunuz arkadaşlar Osmanlı'nın bu imparatorluk olma sürecinde bir genel yorum yaparak Osmanlı aslında Müslüman Roma İmparatorluğu'dur gibi bir yorumum vardı. Bunun sebeplerini açıklamıştım videoda zaten ama o videonun bir yerinde ben Fatih Sultan Mehmet'in annesinin sanırsam Balkan kökenli olduğunu söylemiştim. Bazı arkadaşlar tabii karşı çıkmıştı. Hocam işte Halil İnalcık söylüyor açıkça, işte Fatih Sultan Mehmet'in annesi bu Candaroğullarından İsfandiyar Bey'in kızı zaten yazıyor filan diye. Şimdi ben de ona karşı birkaç yerde bir şey yazmıştım ama tabii burada da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Halil İnalcık'ın kesin kes, yani hiçbir kitabında Fatih Sultan Mehmet'in annesi bu Candaroğlu, yani Kastamonu'daki Candaroğlu Beyliğinden İsfandiyar Bey'in kızıdır diye kesin bir tabir yok. Hiçbir kitabında yok arkadaşlar. Sadece bir alt notta bazı tarihçiler Hüma Hatun'un, yani aslında annesinin ismini biz biliyoruz. Hüma Hatun biliyorsunuz Bursa'da ve özellikle Orta Anadolu'da çeşitli vakfiyeler var. Hüma Hatun adına. Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hüma Hatun adına arkadaşlar. Pardon, biraz kararıyor ekran da şöyle şey yapayım. Vakfiyeler var. Bu vakfiyelerde zaten ismi belirtiliyor. Bir de Bursa'da zaten onun mezarı bildiğiniz üzere. Orada sadece Hüma Hatun yazıyor. Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hüma Hatun yazıyor. Zaten etnik kimliği falan bahsedilmiyor. Dediğim gibi Halil İnalcık hiçbir şekilde hiçbir yerde bahsetmemiştir. Ama bazı tarihçiler bu vakfiyelerden özellikle bir de 2. Murat'ın, yani Fatih Sultan Mehmet'in babasının eşlerinde 5 tane eşi var arkadaşlar. Bunların bir tanesinin zaten şey olduğu biliniyor gerçekten de. Candaroğulları'nın İsfandiyar Bey'in kızı olduğu biliniyor. Bunu şey diye düşünmüşler bazı tarihçiler arkadaşlar. İsfandiyar Bey'in kızının ismi yer almıyor. Muhtemelen Hüma Hatun bu İsfandiyar Bey'in kızıdır. Dolayısıyla Hüma Hatun muhtemelen bir Türk kökenli, işte hatta soylu bir Türk kökenli, işte İsfandiyar Bey'in kızı odur diye söylemişler. Halil İnalcık sadece kitabının bir yerinde, hangi kitabıydı hatırlamıyorum ama bir notta şey diyordu. Böyle söyleyenler var ama bu kesin değil diye belirtiyor. Ama muhtemelen Orta Anadolu kökenli, Türk kökenli olabilir gibi bir yorumu var arkadaşlar. Kesin konuşmuyor ama kesin olmamak kaydıyla beraber diyor. Bunu neden diyor arkadaşlar? Dönemin biz kaynaklarına baktığımız zaman Yani mesela Aşık Paşazade'ye bakarsak, yani bizatihi 2. Murat döneminden itibaren yazan, biliyorsunuz Tevarih Ali Osman'ı yazan Aşık Paşazade'ye bakarsak arkadaşlar, o sadece Hüma Hatun der. Hiçbir şekilde etnik kimliğinden bahsetmez. Sonra Neşri'ye bakarsak kitabı Cihan Hüma o kadar ayrıntılı bahseder. İşte diğer padişahların veya 2. Murat'ın cariyelerinin filan kökenlerinden çeşitli yorumlar yapar ama Hüma Hatun'un kökenine hiçbir şekilde değinmez. Aynı şekilde Oruç Bey tarihi biliyorsunuz. Oruç Bey de yazmıştır. Fetih tarihi. Orada da cariyelerden, harem hayatından, diğer padişahların karılarından, eşlerinden, cariyelerinden falan bahseder. Kimilerinin kökenlerinden bahseder aynı şekilde ama Hüma Hatun'un kökenine kesinlikle değinmez. Sadece Hüma Hatun der. Tursun Bey de aynı şekilde. Ya dönemin bütün önemli kaynaklarına bakın. Bir de şu şey var ya, Kürt denilen SM'de Midrisi Bitlisi biliyorsunuz arkadaşlar. Bitlisli İdris aslında Farsi kökenli de olabilir. Neyse şimdi. Heşt işine bakarsanız arkadaşlar. Orada da Hüma Hatun der. O da kökeninden bahsetmez. Yani bir de zaten Tursun Bey mesela saraya çok yakın. Fatih Sultan Mehmet'in bizatihi yanında bulunmuş. Saray hayatını bilen bir adam Tursun Bey. Hüma Hatun'un kökenine hiç değinmiyor. <clears throat> Diğer cariyelerden falan bayağı bahsederken. Yani burada bir bilinmez var. Şimdi bir arkadaş demiş ki hocam ya şimdi buradaki bu Hüma Hatun'un bir vakfiyede 1458 tarihli bir vakfiyede şey denmesi, şey ismi geçiyor. Hüma Hatun binti Abdullah. Ha bu isimden ben onun Türk kökenli olduğunu düşünüyorum hocam. Sen ne düşünüyorsun diye söylemiş arkadaşlar. Şimdi Bint Abdullah veya erkeklerde İbni Abdullah, yani baba Abdullah kızı veya Abdullah oğlu demek filan. Abdullah tam tersidir arkadaşlar. Yani Osmanlı'da Abdullah ismini görüyorsunuz veya soyağacınızı açın bakın 1820'lere kadar kimilerinin filan şu anda biliyorsunuz 2. Mahmut dönemine kadar giden nüfus sayımları var Osmanlı. Ondan öncesini Osmanlı yapmaz yani biliyorsunuz. O kütük tutma geleneğini Türklerin yasaklamıştır 1500'lerde bu Osmanlı Safavi savaşlarından sonra Türk tehlikesini, Türk Bey'inin tekrar bir araya gelip Oğuz boylarının bir araya gelip işte şeylerini, atalarını hatırlayan, kütük tutan filan boyların bir araya gelip bana karşı başka bir Türk boyu çıkmasın, Türk beyliği çıkmasın filan diye biliyorsunuz kütük tutma geleneğini yasaklatır, Türkçe isim verme geleneğini yasaklatır çocuklara filan. Bayağı bir şeyler yapar Osmanlı, engeller kendi saltanatını güçlü kılmak için filan. Ben ne diyecektim unuttum ya. Ne diyecektim lan? Nereden bağlayacaktım bunu ya? Neyse. Şimdi bu Abdullah adı arkadaşlar, yani bilmem, yani Abdullah oğlu, Abdullah bin veya Abdullah bin kızı işte ifadesi aslında yeni Müslüman olmuş, azat edilmiş köle kökenliler veya yeni Müslüman olmuş, dediğim gibi Müslümanlığa geçmiş farklı bir etnik kökene işaret eder. Genellikle o isimlere verir. Ha şey diyecektim. Siz de eğer soyağacınıza bakın, şu anda çıktı ya soyağacınızda. Eğer soyağacınızda özellikle erken dönemlerde 1830, 1900, 1840 doğumlularda Abdullah ismini görürseniz, Abdullah ismini Bir soru işareti uyansın kafanızda. Her zaman için kesin değil ama çoğunlukla Abdullah ismini Osmanlı'da arkadaşlar yeni azat edilmiş Türk olmayan köle veya başka kökenden gelen yeni Müslüman olmuş insanlara verilir. Çünkü babalarını bizim Müslüman geleneği işte eski babası mesela adamın ismi Dimitrios'tur. Veya bilmem ne işte şeydir, Viktor'dur, bilmem nedir filan, bu ismi yazmazlar. Müslüman olan yani işte bilmem ne Viktor bin Mehmet yazılmaz arkadaşlar. Bunu şeyden de İbn Abidü'nün Reddül Muhtar, El Kasani'nin Bedayü Sanayi gibi eserlerine bakarsanız der ki İslam geleneğinde böyledir. İslam'a geçen farklı kökenli insanlar artık yeni isim almışlardır. Babalarının ismi de kayıtlara, tahrir defterlerine Abd ismiyle alakalı Allah'a işte kul, köle olan işte Abdüs Samet, Abdülkadir, Abdülmecid, Abdülaziz, Abdullah gibi isimler verilmesi gerek diye adamlar da yazmışlardır. Bu geleneği de Osmanlı benimsediği için dolayısıyla böyle yeni nesil işte Müslüman olan, Müslümanlığa geçmişlere babalarını Abdullah derler. O Dimitrios'tur, Viktor'dur, o erken işte artık Slav kökenli mi, Rum kökenli mi, Boşnak mı, bilmem ne mi filan o baba isimlerini yazmazlar veya anne isimlerini yazmazlar arkadaşlar. Dolayısıyla sizde de böyle bir şey varsa aklınızda bir soru işareti bulunsun. Bunun yanında şunu da söyleyebilirim. Sadece bu isimler değil. Mesela Faris gibi veya Saat gibi veya mesela Haris gibi veya Kasım gibi, Yasir gibi isimler de görürseniz şüphe uyanır. Çünkü bu isimler de biz tarih raporlarına falan baktığımız zaman, nüfus defterlerine falan baktığımız zaman şey görürüz bu isimleri görürsek. Osmanlı geleneğinde baktığımız zaman bu isimleri şey olarak verirler. Yani bu adam yeni Müslüman olmuş, farklı bir kökenden geliyor ama bu isim güçlendirmek, yani sağlam olsun, daha sağlam bir Müslüman olsun diye Osmanlı bu isimleri vermiştir. Mesela veya şey de görürseniz mesela Mevla Said, işte Mevla Haris veya Mevla Zeyd. Mesela böyle isimler de görürseniz Mevla demek onun kölesi demek ya. Bazı mesela yeni azat edilmiş köle kökenlilerde Müslüman oldukları zaman, azat oldukları zaman nüfus defterlerine kaydolurken, tarih defterlerine kaydolurken Mevla ismini de alıyorlar. İşte benim önceki köle sahibim, işte benim sahibim bana iyi davranmıştı. Ben de hem onun ismini alıyorum Müslüman olduktan sonra. Mesela onun sahibi Zeyd'dir. Mevla Zeyd ismini alıyor o da. Yani Zeyd'in Mevlası gibi. Ona saygıdan ötürü. Böyle de isimler görürseniz kafanızda da bir soru işareti uyansın. Şimdi şeye geçersek Fatih Sultan Mehmet'in annesinin bu Huyma Hatun'un kökeni konusunda Şimdi şöyle bir şey var. Hüma Hatun mesela hani o İsfandiyar Bey'in kızı, yani Kastamonu kökenli İsfandiyar Bey'in kızı olduğu görüşünü çürüten bir şey daha. Hüma ismi genellikle Orta Anadolu'da veriliyor. Kastamonu civarlarında verilmez arkadaşlar. Biz Osmanlı tarih raporlarına filan belgelere bakarsak, mühimme defterlerine bakarsak hep Hüma ismini Orta Anadolu bölgesindeki bu Anadolu yerlilerinde filan görüyoruz biz. Yeni Müslüman olmuş Rum kökenlilerde veya Türk kökenlilerde filan. Hüma ismini görürüz biz Orta Anadolu'da ama hiç Karadeniz bölgesi, kuzey bölgelerinde filan Hüma isim verilmez. Ya da Candaroğlu Beyliği'nde filan buralarla alakalı tarih raporlarında veya buralardaki vakfiyelerde filan hiç Hüma ismi geçmiyor. Orta Anadolu'da geçiyor. Halil İnalcık da bu yüzden zaten diyor ki ya bu Hüma Hatun muhtemelen Orta Anadolu kökenli birisi. Ama Bint Abdullah ismi de işte Osmanlı geleneğinde cariye kökenlere verilen bir isim. Halil İnalcık biraz daha şey gibi yaklaşmış. Babası bilinmeyen bir belki Türk kökenli de olabilir bu kadın. Ya şimdi cariye de Türklerden kolay kolay böyle cariye alınmıyordu arkadaşlar. Cariye genellikle o dönemler yabancı kökenli insanlardan alınıyor. Yani o dönemin Rumlarından, Orta Anadolu'nun Rumlarından veya Balkanlardan, Arnavut'tan, Slavlardan filan. Ben ilk başta Balkan kökenli olduğunu düşünüyorum ama Hüma ismini daha çok Orta Anadolu'da Karaman bölgesinde gördüğümüz için o yüzden biraz daha Orta Anadolu'nun ben şey gibi düşünüyorum biraz daha Hüma Hatun'u. Ya muhtemelen yazılması gerekiyordu arkadaşlar. Öyle veya böyle söylenir kökeni. Yani artık yabancıysa falan ama belki yeni nesil birkaç nesil önce Müslüman olmuş veya işte babası yeni Müslüman olmuş, belki bir Rum kökenli olabilir gibi benim görüşüm biraz daha ona yakın Fatih Sultan Mehmet'in annesi babında, annesinin kökeni babında arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ama şöyle de bir durum var. Yine de kesin konuşmayayım çünkü başka kaynaklarda da arkadaşlar mesela cariye kökenli insanların cariyelerde onların kökeni belirtiliyor. Diğer mesela Oruç Bey'e bakarsanız, Aşık Paşazade'ye, Neşri'ye falan bakarsanız mesela şu 2. Murat'ın şu hatununun kökeni şudur falan diye söyleniyor. Ama şimdi Hüma Hatun'da böyle bir şey de bahsedilmemesi o da şüphede bıraktırıyor insanı. Dolayısıyla ben iki görüşe açığım arkadaşlar bu konuda yani. Kesin konuşamıyorum o yüzden ama ben biraz daha Hüma Hatun'un en azından Rum kökenli, azat edilmiş bir köle kökenliye biraz daha yakınım ben. Ya bu konuda bunu belirteyim arkadaşlar. Neyse şimdi ders başlayacak. Ben şimdilik kapatayım. Bu konuda da belirtmiş olayım yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.